Ceylan, ne oluyor? Her yerde seni aradım.
Hiçbir şey yok. Ben biraz hava almak istedim.
Hayır, bir şey var, gel.
Karan söyledim ya, seni tutuklayacaklarını sandım. Ben çok korktum. O yüzden. O kadar.
O kadar. Kendini ele veriyorsun. Cahası var ama sen o kadar diyorsun. Sen de gözüm içine bak. Anlat. Anlat bana, başka bir şey olmuş.
Anlatsam sana, söylesem şimdi, bebeğimiz olacak desem.
Ben sana baktığım zaman kalbinin kanadığını görebiliyorum. Canının sıkkın olduğunu görebiliyorum. Ya yanılıyorsam da ben seni hiç tanıyamamışım.
Haklısın desem şimdi sana. Anlatsam dünyalar senin olacak biliyorum. Ama sana, bebeğimize zarar verecekler.
Ceylan, anlatacak mısın? Yoksa ben yanılıyor muyum?
Evet, yanılıyorsun. Demek ki beni hiç tanıyamamışsın.
Tanıyamamışım mı?
Canın yanacak biliyorum. Canını daha da yakacağım istemedim. Ama ya benim canım nasıl yanıyor şimdi bir bilsen.
Beni kaybetme korkun çabucak da geçmiş. Ceylan Hanım.
Yanımdasın ya. Yanımdasın ya, ben o yüzden öyle söyledim. Ben biraz yürüyeceğim.
Dur. Ayşe'ye söyleyeyim, kahve yapsın, terasa çıkalım. Sohbet ederiz zaten.
Ben Ayşe'ye yardım edeceğim. Söz verdim. Yarın içeriz.
Tamam, yarın içeriz. Yarın içeriz. Ben yanılıyor olamam. Sende bir şey var Ceylan. Bak yine benden saklıyorsun. Neyse şimdilik üstüme gitmiyor.
Merhaba bayan, hoş geldin.
Hadi oğlum Ferit, altından girip üstünden çıkacak, vazgeçireceksin yengeni bu işten. Ya söz verdin Leyla'ya, göreyim seni. Ya benim güzel yengem nasılmış ya? Aa, yenge kolay gelsin.
Hoş geldiniz yeni gelen arkadaşlar.
Ne dikiyorsun burada?
Cuma günü sizin sözü bu elbiseyi giyecektim. Kenarı sökülmüş, onu tamir ediyorum.
Ya yengeciğim sen de onu bıraksan biz bir konuşsak olur mu?
Konuşalım oğlum. Anlat bakayım. Neyi mutlayacaksın yine?
Ya
Kız yüzünden değil mi? Unutamadım mı? Hala mı ümidim var?
hayır hayır yengeciğim ya Leyla'ya ne alakası var? Ya daha önce söylediğim gibi yani biz seninle daha yeni yeni tanıyoruz birbirimizi. Ya birazcık daha zamana ihtiyacımız var. Ya tek dediğim şey alelacele hareket etmeyelim, onu diyorum. Ya bak ne olur üzülme ya. Allah aşkına sen de beni anla. Ya bak ben sana söz veriyorum. Zaman gelince ben sana söyleyeceğim, tamam mı? Ya söz. Lütfen kusura bakma, tamam mı?
Asıl sen kusura bakma oğlum. Senin değil, benim dediğim olur. Ferit.
Ay.
Yenge. Yenge. Yengeciğim.
Ay.
İyi misin?
Teyze.
Selin.
Teyze ne oldu? Ay kalbim.
Yenge tamam. Dur.
Teyze ne oldu ya?
Tamam. Gel, gel yengeciğim gel.
Ay. Gel.
Otur. Yavaş. Yavaş Selin.
Ay ay. Ay kalbim kalbim kalbim. Oo, oo. Oo.
Ay. Ay. Ay bir de doktor stres stres yok dedi. Ay Allah'ım benim hayatım stres hayat. Benim hayatım keder üzüntü olmuş. Ah.
Yengeciğim ya o nasıl söz öyle ya? Öyle denir mi? Yok öyle bir şey.
Ya teyzeciğim bak lütfen stres sana yaramıyor. Ne olur yapma böyle.
Ah ben keyfimden yapıyorum bunları değil mi? Ay nerelerden atayım ben kendimi. Ay ay. Ay. Bırakın beni bırakın. Ay bırakın ben bir yüzümü.
Tamam dur gel. Gel ben götüreyim. Gel.
Ay götürme götürme istemiyorum. İstemiyorum sizden. Hiçbir şey istemiyorum ben.
Ya Ferit baksana teyzem çok kötü oldu ya. Biraz idare edelim. Ya bir şey olacak diye korkuyorum valla.
Ben de korkuyorum. İdare etmeye çalışıyorum ama ya baksana baya baya sözlenmemiz.
He, film onu izliyor.
Ferit'ciğim iyi madem. Ya biz de o zaman numaradan sözlenelim. Ya zaten oyun icabı sevgiliydik. Ya bırak oyun icabı da sözlenelim. Ne olacak ki?
Sen kendi tipine bak lan.
Ya teyzem zaten iyileşsin, kendine gelsin, şu hastalığı da yensin. Zaten ayrıldık demeyecek miydik?
Ben kendime geldim ayol. Ay benim vefalı oğlum. Çok teşekkür ederim sana çok. Ay canlandım bir anda.
Telefon geldi adam. Değil mi? Doğrudur. Annem izliyor annem.
Bana karşı bakışı değişti. Sesi değişti.
Aleykümselam gizli kişi.
Tam her şey güzel olacak derken daha da mutlu olacağımız bir müjde girdi hayatımıza.
Selam.
Onu bile söyleyemeden kara bulutlar sardı üstümüzü. Yaşamak için katlanacağım. Allah'ım, bu gece son gece. Hiç bitmesin bu gece. Tam kavuştum derken yeniden kaybediyorum seni.
Adana Sarıçam. Sen?
Üstelik artık bu hikaye üç kişilik. Ben senin adını bile bilmiyorum.
Ağrı Beyaz. Buradan Ağrı Beyaz'da selamlar olsun.
Süheyla. İyi misin sen? Niye yatakta değilsin?
Ali memleket orada ha. Seden
Ben kabus gördüm.
Tamam. Ne gördün?
Kötü kalpli bir cadı. Tam prensese yardım edecek, onu kurtaracak derken bir elma uzattı ona.
Hı.
Sihirli bir elma.
Aynen aynen. Duydum.
Ben bunu sana bir yerden hatırlıyorum ama canın sıkılmış senin. Tamam ben geldim ya.
Nasıl, hava soğudu mu orada?
Hadi şimdi yat şöyle.
Bizim eniştemiz var. Kuzenimin hanımı.
Bu gece kabuslarına geçer.
O da Ağrılı.
Gün harika olur. Tekneyi hazırlatıyorum. Yarın sen, ben, Ali'yi gezintiye çıkacağız. Baş başa. Adamlar da olmayacak. Cadılar falan da olmayacak. Biz bize olacağız. Hiç kimse olmayacak. Söz veriyorum.
Yok, ben uyumayacağım. Mutfağa gideceğim. Bu son gece. Nasıl uyurum? Sen de bunu bilsen keşke. Bilsen de doya doya geçirsek son saatlerimizi. Birbirimizin gözlerinin içine doya doya bakıp saatlerce birbirimizi seyredelim. Vedalaşsak. Bir veda bile edemeden gitmek ne acı.
Bana bak, sen yoksa mutfağa gitmekten korkuyor musun? Kabus görmüşsün ya.
Yok. Korkmuyorum ben. Gideceğim şimdi. Sen bir şey istiyor musun? Korkuyorum. Hem de nasıl?
Evet aynen.
Canımdan can gidiyor ama sana söyleyemiyorum işte Kara.
Elma. İş.
Yapıp satıyorum. Ek iş olarak yapıyorum. Ben normalde fabrikada çalışıyorum. Bunu ek iş olarak evde yapıyorum.
Instagram, TikTok var. Ali İhsan Akgün olarak orada videolarımda var şeyler, çiçek çeşitleri. Bakabilirsin.
Çatılar matılar.
Görüşürüz. Abone olmayı unutma ha. Takip et. Bundan sonra bol bol sohbet ederiz burada.
Günaydın.
Günaydın canım. Sabah sabah beni böyle çağırdığına göre kesin bir sürprizim var. Yoksa sen bana menemen mi hazırladın, o meşhur menemenini? Hı? Kahvaltı falan mı?
Ya tam olarak öyle değil ama.
Daha güzel ne olabilir? Düşüneyim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Senin canın sıkkın gibi.
Leyla. Bir şey var ama
Ya söylesene.
Anam, anam.
ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Bak merak ediyorum.
Oradan bana bir tane poşet verin mi?
Yoksa kötü bir şey mi oldu?
Dur bir dakika.
Leyla ya.
Sen şey poşet verme.
Leyla bak.
Tamam.
Biz
Kız.
Cuma günü seninle sözleniyoruz.
Günah. Çekirdekten açık poşete benim çekirdek vardı güne bakan içine kattım mı da.
Hı?
Sana vereceğim ötekini de koya oraya. Benim kaldı günahını ötekini hep yedik. Küstüğün aynı poşetin.
Leyla. Leyla.
Kabak çekirdeği bitti mi?
Bitti dün bitirdik o poşetten.
Niye bitirmişsin bunu?
Ben işte azıcık geldiydim ha. Poşet kaldıydı.
Bitmez dediydim o ben. Küçük çekirdek o. Mağazadan bilerek aldım onu.
Lan ben azıcık ha peldi mi de çekirdek vardı.
Tamam.
Güne bakan çekirdek. Üstüne azıcık aldı mı da. Kalan da poşet diye onu sana vereceğim koya. Onu da aynı güne gelince önümüze kattık onu yedim. Daha kaldı. Verir misin mi?
Ama susmak zorunda kaldım. Senin için. Bebeğim için susmaya mecbur kaldım.
Avradın çekirdeğini bitirdik bir aynı.
Bugün gidiyorum karım. Gidiyoruz. Hayatımda en güzel anları bana sen yaşattığın için çok teşekkür ederim.
Sana olsun.
Keşke böyle olmasaydı sonumuz. Bu masalın sonu mutlu bitseydi.
Ayrılmak gittiğimden zor olsun. Tam yeniden kalırım. Keşke bir gelirse. Nasıl dayanacağım bilmiyorum. Yavrumuzun olacak. Bundan sonra sadece onun için yaşayacağım. Baba oluyorsun. Bebeğimiz olacak.
Emin Evim'le devam edecek.
İyi ki varsın diyebildiğin birini bulmak hiç kolay değil. Bulmuşken.
Kızım ne olmuş hele anlatsana. Ne olmuş?
Yok hiç.